Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Neydi? Takipçilerim çoğunlukla şey demiş. Neydi? Ee, abinle oynar mısın filan. Abimin şu an işi var. O yüzden iki birazcık da ben tek başıma oynayayım dedim. Sonraki videomda Allah izin verirse abimle oynayacağım. Tek hesaplaşmayla başlayacağım. Hmm. Uzun zamandır video çekmiyorum. Okullar falan başladı ya arkadaşlar. Ondan biraz telaşlı geçti zamanlar. Ondan dolayı video çekemedim pek. Ee, bu videom inşallah size uygun gelir. Byron var. Byron. Bu benim eski hesabımda, bu telefonda vardı. Ama şimdi Byron senin üstüne atlayacağım da bir yerinde duramıyorsun ki kardeşim. İnşallah ölmem. Ne olur. Ölmedim. Yes. Çok iyi. Aa, bak şunun ben. Ay. Çok kötü. Hiç canıma bakmadım. Ondan dolayı oldu. Ben normalde hep canıma bakıyorum da. Bu sefer bakmadım. Dan dolayı oldu. Ama neyse. Ya şu Mina vardı ya arkadaşlar. Şu Mina da çok zor oğlum kazanması ya. Neyse. Bu sefer basket savaşı gelmiş. Ben basket savaşında hiç iyi değilim ama ben sizin için bunu oynamayanlar için göstereyim. Ben de hiç oynamadım. İlk defa oynayacağım. Sizle oynamak için. Lan sadece Mina mı var? Oha. Ben de Mina'yım lan. Çok iyi. Ama Mina çok kötü ya. Ben hiç oynayamıyorum bunu. Güzel aslında. Ee, kutular var. Kutuları açtıktan sonra geliyormuş Mina. Beni şöyle beklemiyordu. Adamdan kaçayım ben. Şöyle. Bu da minnoş da. Neyse. Dur ben şuraya doğru gideyim. Şuraya doğru gideyim. Adam var. Keltoş adam. Hoca. Hoca. Ben kaçayım. Bunlar dövüşsün. Hi hi hi.
Of, adam beni öldürecek ya. Öldüremezdi. Allah. Neyse. Ya bu mineye alışkın olmadığımdan dolayı oluyor bunlar hep. Neyse. Hoppala. Hop. Hop hop. Hop. Of. İki kişinin arasında sıkıştım. Oğlum on küpü varmış adamın. Neyse. Arkadaşlar, sonraki videolarımın gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Doğru diyorsunuz ama ben birkaç zamandır video atamıyorum. Özür dilerim sizden. Ama sonraki zamanlarda açacağıma söz veriyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.